Makine mühendisiyim. Özel bir şirkette çalışıyorum. Kemal'la bizim tanışmamız iki bin on yedi senesinde oldu. Eşim vasıtasıyla. Eşim internette araştırırken Kemal Hanım'ı buldu. Ben girer girmez çok etkilendim Kemal Hanım'dan ve bilinçaltı seansları aldım. Benim bazı sıkıntılarım vardı. Geçmişten gelen bazı sıkıntılarım vardı. Bir türlü hak ettiğim değeri ve parayı alamıyordum ve hep borç içerisindeydim. Yani sürekli borç içerisindeydim. Ne kadar çok para kazansam kazanayım, herhangi bir kötü alışkanlığım olmasına rağmen herhangi bir şey sahip olmak bir kenara, o olanlar da gidiyordu ve parayı tutamıyordum. Kemal Hanım'a gelmeden önce kredi çekmiştim hem eşim hem kendim adıma. Fakat o, o yirminci günde sonunda o iş teklifinden sonra ben bir anda hem borçlarımı kapattım hem de kredimi kapattım. Ve ben bir anda iyi bir şirkete çalışır konuma geldim, iyi bir pozisyonda. Hep İstanbul'a ayrılıp İzmir'e yerleşme niyetimdeydim. İkinci ayında da o da gerçekleşti. Aynı çalıştığım şirketin İzmir bölgesine görevli olarak atandım. Ve orada da bir hayalim gerçekleşti. Sonrasında artık kendime güvenim ve cesaretim de yerine gelmişti. Yani üçüncü gözüm de tamamen açılmıştı. Olaylara daha iyi farkındalık oluşmuştu. Neticesinde tam bir yıl sonra, yani İzmir'e taşındım bir yıl sonra ev sahibi oldum. Şu an İzmir'de evimin dışında bir tane de bir buçuk dönümlük bir <laughs> arazim var. Zeytin, on yedi tane zeytin ağacım var. otuz beş tane meyve ağaçlarım var. Güzel bir yaşamım, güzel bir hayatım oldu. En azından kendime güvenim ve cesaretimle birlikte daha bir kendime bir o, o yaşam alanı oluşturdum. Eşim ve çocuğuma daha çok mutluyum. Eşimin de bazı sorunları vardı. Özellikle çocukla ilgili bazı sıkıntıları vardı. Sürekli çocukla ciddi bir tartışma ve olaylar yaşıyorlardı. O da Kemal Hanım'dan sonra son buldu. Şu an mutluyuz. Ben İzmir'den Kemal Hanım için geldim. Yani çünkü bana kattığı değerler çok fazla ve bana sunduğu hayat, yani vesile olduğu hayat benim için çok değerli. O yüzden her zaman minnettar olacağım. Her zaman da teşekkür edeceğim Kemal Hanım'a.